Dostlar hepinize merhaba. Anlık piyasa durumuyla alakalı sizlere gün ve gün piyasa bilgileri vermeye çalışıyorum. Bu konuda bazen gecikiyorum, bazen meşguliyetlerimden dolayı sonra attığım mesajlar oluyor. Bu günü telafi edebilmek amacıyla Mikabot tarafında piyasa analizi yapacağım. Şu an piyasanın derinlerinde bir fırsat mı var, tehditler mi var, riskler mi var veya işte hangi coinlerde fırsatlar olabilir, hangi coinler riskli gibi böyle detaylı bilgilere ulaşabileceğiz. Hadi gelin Telegram botumuz üzerinden Mikabot'u kullanmaya başlayalım. Şimdi Mikabot'u kullanırken AI Signal komutunu kullanalım. EAS komutuyla kısaltımıyla birlikte Bitcoin ve Ethereum tarafında bir alım var mı? Var. Onun üzerinde bir alım var mı? Evet var. Dolayısıyla yapay zekaya göre piyasa öyle riskli değil. Ama şurada bir ibare var. Göreceksiniz. Alış sinyaller olsa da BTC tarafında %49.9 günlük bir alış baskısı var demiş. Evet, bunu sorgulayalım. Gerçekten de Bitcoin tarafında yani öyle bizim beklediğimiz gibi bir alım iştahı yokmuş. Burası ilginç bir durum bence. Bu yüzden tüm piyasadaki tüm coinlere giren nakit ve tüm coinlerden çıkan nakit detaylarını görelim. In out komutuyla birlikte. Evet, şimdi kısa vadede piyasada bir nakit çıkışı varmış coinlerden. Ama Bitcoin'in aksine coinlere şu son bir günde %50'den daha fazla bir giriş varmış. Burası bence bir ikilem. Yani bu ikilem ne diyor? Bitcoin tarafından aslında son bir günden beri nakit girişi sağlıklı değil. Ama toplamda bütüne baktığımız zaman Bitcoin dışındaki coinlere giriş daha sağlıklı. Bitcoin dışındaki coinlere nakit girişlerini görmek amacıyla ne yaparız? IO deriz, boşluk deriz. Bakın başına eksi koyuyorum. Yani Bitcoin haricindeki tüm coinlere giriş ve çıkışları görelim. Evet, böyle dediğimiz vakit bakın daha iyi bir tabloyla karşılaşıyoruz. Çünkü Bitcoin tarafında iyi bir alış baskısı yoktu. Peki ben burada Ethereum ve Bitcoin dışındaki coinleri görmek istiyorum. Bu sefer ikili bir parametre verebiliyoruz. IO boşluk, eksi BTC virgül bir de eksi ETH yazayım. Ethereum ve Bitcoin dışındaki coinlerde. Evet, ben burada gözlemlediğim kadarıyla piyasayı kurtaran coin Ethereum olmuş. Bunu nasıl anlarız? IO yazalım, ETH yazalım. Bakın eksi başına eksi koymadım. Neden? Çünkü sadece Ethereum'u görmek istiyorum. Bakın şöyle gördüğümüz kadarıyla Ethereum tarafında günlük alış baskısı %51.3 civarlarında. Dolayısıyla şöyle bir şey söyleyebiliriz aslında. Yani piyasayı aslında Ethereum kurtarmış. Bunu nasıl görelim? İşte Ethereum'u dahil etmeyince, Ethereum çıkartınca piyasaya giren şeyler yani birbirine eşitmiş. Dolayısıyla bugünkü yükseliş biraz böyle bir boğa tuzağı olabilir gibi bir izlenim verdi bana. Ya en azından yapay zeka dün 18.45'lerde bir alım sinyali vermişti. Ve sonrasında piyasa yavaş yavaş rahatlamaya başlamıştı. Ne kadardan alım vermiş? Yani şu an sanırım %1,5 civarlarında bir alım pozisyonundaydı. Tekrar görelim AI Signal'ı şeyleri.
Evet, Bitcoin'de 16.161'lerde bir alım sinyali var. Pardon, %1.81 civarında bir kar durum varmış. En fazla Link tarafında bir alım sinyali varmış. Hani en fazla kar veren. En az kar veren veya zarar gösteren şey de TRX'miş. O zarar pozisyonu değil de kar, küçük bir kar pozisyonu içerisindeymiş. Evet, yani ben bugün piyasayla alakalı aslında bizim gördüğümüzden arka planda bir boğa tuzağı olabileceğiyle alakalı şeyler var. Şimdi bir Smart Score raporuna bakalım. Akıllı skor raporunda burası önemli. Çünkü burada coinlerin akıllı skor en yüksek coinleri burada gösteriyor. Bakın en dikkat ederseniz en yüksek akıllı skora sahip olan 237.47 ile MIT'miş. Şimdi ben piyasanın iştahlı olup olmadığını anlamın en iyi yönteminin Smart Score Report yani SSR komutuyla anlayabileceğimizi çok rahatlıkla söyleyebilirim. Piyasadaki iştahı 30 akıllı skorun üzerine kaç tane coin var diyerek bu adet sayısı piyasadaki iştahlılığı belirtir. Şu an maalesef bir aslında shitcoin olan MIT tarafında 30 puan üzerinde bir akıllı skora sahip. Onun dışında hiçbir coin 30'un üzerinde yok. Dolayısıyla bugün piyasa yeşil gözükse de aslında gördüğümüz kadarıyla iştahlı değil. Yani piyasanın iştahlı olduğunu söylemek için en azından 3 tane coin'in 30 üzerinde bir smart score'a, akıllı skora sahip olması lazım. Bundan dolayı bugünkü yükselişler yani bilmiyorum çok böyle anlamlı gelmedi bana. Bir boğa tuzağı olabileceğiyle alakalı verilerle karşılaştık. Şimdi hangi şeylere bakalım bir de. In-out komutuna baktık ama in-out komutunda biz Bitcoin tarafında ciddi bir alış baskısı olmadığını, hatta satıcıların daha fazla olduğunu gördük. In-out'ta o eksi başına boşluk bırakıp eksi ETH yazdığımızda yani Ethereum dışındaki tüm coinlerde aslında öyle bir ciddi bir alıcı yok. Bakın şimdi IO komutunu yazalım. En çok nakit hangi coinlere giriyormuş bir de onu görelim. Bitcoin tarafında bir alış baskısı var. Ethereum'da artık böyle yavaş yavaş satıcılar ağırlıklı olmaya başlamış. Doge var. Yani nakit piyasaya giren son periyotlarda giren tüm nakitin %4.4'ü Dogecoin'e giriyormuş. %76'sı Bitcoin tarafına giriyormuş. Yani şu an bir altcoin piyasasından ziyade Bitcoin tekrar söz sahibi olacak hareketleriyle öyle gözüküyor. Bir de IOF komutuna bakalım. IOF komutuyla birlikte kendi çapına göre güçlü şekilde nakit girişleri olan coinler hangileri? Bir de bunları görelim. Şimdi burada Theta var ama yani şimdi Theta normal giren, kendi geçmişindeki normal giren nakitin 3 katı kadar bir nakit girişi oluyormuş. Ama bakın şurada 15 dakikalık daha alıcı daha fazlaymış. Ama bunun haricinde 1 saatlik, 4 saatlik, 12 saatlik ve son bir günde satıcı daha fazlaymış. Dolayısıyla Theta tarafında öyle bir şey yok. ENS var. ENS normal nakit girişlerinin %1.9 katı kadar giriş varmış. Ama şöyle baktığımız vakit işte toplam giren nakitin %0.3 sadece ENS'ye giriyormuş. Sadece 15 dakika ve 1 saatlik zaman dilimlerinde buralarda Satıcılar, pardon, alıcı daha fazlaymış ama diğerlerinin satıcı fazlaymış. Bu bana çok böyle şey gelmedi. Shiba tarafında normalin biraz üzerinde nakit girişi almış ama bu benim hoşuma gitmedi. Zaten sağ taraftaki veri bunu destekliyor. Daha çok satıcılar fazlaymış. Waves'e bakın. Son periyotlarda satıcılar fazlaymış. Jasmy'ye bakalım. Jasmy ya en azından aslında şöyle iyi bir veri var. Piyasada giren nakitin %0.5'i Jasmy'ye giriyor. Yani bu Jasmy için aslında iyi bir oran. Ama ortalama alım miktarının sadece 1.1 katına çıkmış. Yani şu son bir günde. Baktığımız zaman sadece 15 dakika 1 saatlik zaman diliminde alıcı daha fazlaymış. Onun haricinde 4 saatlik, 12 saatlik ve 1 günlük zaman diliminde satıcı daha fazlaymış. Yani şöyle baktığımız zaman zaten bu 1x'in altında olanların hepsi normaldeki ortalama nakit girişlerinin hepsinin altında bir nakit girişleri varmış. Dolayısıyla piyasada şu an nakit girişleri yeterli düzeyde değil. İşin tuhaf tarafı şu an saat 16:14. Yani bu bana tuhaf geldi. Yani <clears throat> gündüz vakti bence piyasaya bir şekilde nakit girmesi lazım ama şu an piyasaya nakit girmiyor. Peki diğer komutlarla bunları desteklemeye çalışalım. Şöyle hemen gizledik. Ya bu Windows 11'de şu tarafı sevmiyorum. Alta getiriyorsunuz. Hemen altta şey çıkıyor. Bunu tekrar gizlemek lazım bence. Evet. Şimdi diğer bakacağımız komutlardan bir tanesi hangisi olsun? In-out'a baktık. Bir de ben coinlerin Bitcoin'e korelasyonuna bakayım. Yani şöyle bir korelasyonu görelim. Hemen ona göre bir komutlar yazalım. Ne yazalım? İlk başta cordes komutunu yazalım. Bitcoin'e korelasyon en yüksek olan coinler Ethereum tarafı, Quantum tarafı. Tamam. Peki Bitcoin'e korele olmayan coinleri görelim. Direkt kısaltımı yazalım. CA yazalım. COR ASC. Evet, Rencoin, Degocoin, AP, XTM, TVT, XVS. Ya ben burada aslında şunu gördüm gibi. Biraz DeFi coinleri tarafında Bitcoin'e bir ayrışma söz konusuymuş. IO komutuna ben DeFi komutuna yönelik bir şöyle bir komut yazacağım. Def yazdım, boşluk yazdım. İki nokta üst üste def yazıp gönderdiğimde, pardon, IO yazıp iki nokta üst üste def yazdığımda bakın karşımıza ne gelecek? DeFi grubuna yönelik alış ve satış baskınlığını göreceğiz. Biz şu an DeFi projelerin biraz da satış baskınlığında görüyoruz ama YFI ve CRV hariç. <clears throat> Bunun haricinde dostlar kusura bakmayın, biraz <clears throat> bu dönemlerde boğazımla ilgili sıkıntılar var. O yüzden sesime tuhaf geliyor olabilir. Şimdi YFI ve CRV tarafında bir son 15 dakikada bir alış baskısı var. Onun haricinde tüm coinlerde bir satış baskısı varmış. Yani bu DeFi coinlerin Bitcoin'le olan Negatif bir ayrışmadan bahsediyorum. Negatif anlamda bir bağımsızlığı olabilir. Yani buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani şu an DeFi projelerine bile adam akıllı bir nakit girişi yok, Bitcoin'den bağımsızlığını ilan etmelerine rağmen. Bir de başka hangi komutlara bakalım hep beraber. Şunları yazalım. AP komutuyla birlikte piyasadaki <clears throat> nakit gücünü görelim kısa vadeli olarak. USDT bakımına baktığımız zaman 70, yani şu an fena değil. Yani piyasada bir rahatlama sürecindeymiş. Başka hacmi artan şöyle bir coinlere bakalım. MIT tarafında bir hacim artışı var. PNT, RAT, XVS, FIRO, MDX, Bond. Yani şöyle hacmi aslında geçmişte çok yüksek olan coinler şu an bir hacim artışı yapmamış. Dostlar ben şunu söyleyebilirim. Yapay zekaya göre <clears throat> alım miktarı bakımından ve Bitcoin'e ve Ethereum'a halen satış sinyali vermesi bakımından bir tarafında o kadar riskli piyasa değil ama Bitcoin'e giren nakit miktarları sağlıklı olmadığı için, daha çok satış ağırlıklı işlemler olduğu için Bitcoin yükselmesine rağmen bunun bir boğa tuzağı olabileceğiyle alakalı doneler elimizde mevcut, veriler mevcut. Dolayısıyla bugün hocam alım yapılabilir mi sorusuna ben şu an piyasanın aslında bir gizli bir risk içerdiğini düşünüyorum. VIP üyelerimiz in-out modülleriyle ve işte Bitcoin tarafındaki alış satış baskını sorgulamaya birlikte ne zaman buradaki riskler azalırsa o zaman yeni alımlar yapabileceğini söyleyebilirim. Ama şu anki veriler karşısında ben bunun bir boğa tuzağı olabileceğini sizlere söyleyebilirim sevgili Mikabot takipçileri. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım sonraki halk gününde kullanabileceğiniz komutların mantığını sizlere anlatabilmişimdir. Sorularınız var ise altı yorum bırakın. Ben sizin sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Buna benzer videoların gelmesini destekliyorsanız sizin buradaki beğenilerinizle evet gerçekten buna benzer videolar atmam gerektiğini anlamış olacağım beğeni sayısına göre. Dostlar görüşmek üzere. Kazancınız bol olsun.